Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan merhabalar. Bu videomuzda ne yapacağız kardeşim? Bu videomuzda karantina zone oynayacağız. Yani karantina bölgesi oynayacağız. Oyunun konusu şu kardeşim. Zombi istilası var. Yani zombi virüsü var. Zombi virüs istilasında bu zombi virüsüne yakalananları imha edeceğiz kardeşim. Net. Yani biraz şey oldu ama net yani, zombi sen imhasın kardeşim. Zombi olup olmadıklarına da karar veremediklerimizi de karantinaya alıyoruz. Belli bir süreçten geçip zombileşiyorlar mı zombileşmiyorlar mı ona bakıyoruz. Zombileşiyorlarsa onlar da imha. Zombileşmiyorlarsa normal salıyoruz kardeşim. Zombi avı başlasın o zaman. Yeni oyun. Bir taraftan da kahvemden bir yudum alayım. Türk İş kahve. Brigada Games hediyeler.
Ah, finally awake, Commander.
Sonunda uyandınız komutanım. Güneşli bir plajda tatil rüyası gördüğünüzü sandım.
Dreaming of a vacation on some sunny beach.
Bugünlerde pek de iyi bir hayal değil, değil mi?
Not much fantasy these days, huh? Anyway, welcome back to reality.
Her neyse, gerçek dünyaya hoş geldiniz. Neredeyse vardık.
We're almost there.
Alfa kontrol noktası direniyorlar ama takviye ihtiyaçları var.
Checkpoint Alpha. They're holding out, but they need reinforcements.
Yani bize.
That means us. All right, get ready.
Pekala, hazır olun.
Be in 20.
20 saniye içinde iniş yapacaksınız.
Commander, watch your step out there.
Bu arada komutan, orada adımlarınıza dikkat edin.
It's not just the dead you gotta worry about.
Endişelenmeniz gereken sadece ölüler değil. <laughs> Ölülerden değil yavrum zaten. Dirilerden korkacağım. Evet, geldik galiba. Geldik mi? Geliyoruz mu? Ne oluyor? Geldik mi lan?
You are all aware of the situation.
Hareket tuşlarını kullanarak hareket edin. W, A, S, D.
The city is overrun by the zombie virus.
Kulağım kaşındı, bir dakika.
And while not everyone is turned into a zombie, we need to try to save them.
Hepiniz durumdan haberdarsınız. Şehir bir zombi virüs tarafından istila edildi. Herkes zombiye dönüşmemiş olsa da onları kurtarmaya çalışmalıyız.
But at the same time, make sure the infected don't get into the zone.
Ama aynı zamanda enfekte olanların bölgeye girmediğinden emin olmalısınız. Bu sizin göreviniz.
That's your job.
Atla.
Let's hurry to the checkpoint and start examining the survivors.
Kaptan konuşuyor. Çabuk kontrol noktasına gidelim ve hayatta kalanları muayene etmeye başlayalım. Gidelim hadi, gidelim o zaman. Koşarak gidelim. Görev yerimize. Görev yerim nerede lan benim? Karantina sanırım burada karşılayacağım.
Just shout next.
Sadece sıradaki diye bağırman yeterli.
Let the survivor in.
Askerler hayatta kalanı içeri alır.
Come on. So,
Sıradaki, come on baby. Evet, ilk hayatta kalan ona yaklaşın ve yakından bakın.
approach him, take a close look.
Hemen gözünüze çarpan herhangi bir belirti var mı?
Are there any symptoms that immediately catch your eye?
Oğlum bu çocuk niye böyle alnı kıpkırmızı lan?
Of course there are. Just look at how red his head is.
Tabii ki var. Kafasının ne kadar kırmızı olduğuna bakın. Bu belirti haritasına mutlaka kaydetmelisiniz.
You absolutely must record this symptom on the symptom map.
Neye gönderin? Abi bu direkt karantinalık ya. Devam et.
This subject only shows one symptom.
Bu adam karantina. Emin olamıyorum.
Look for symptoms
Belirtileri arayın. İşaretleyin ve sınıflandırın.
and classify them.
İyi şanslar baby.
And Good luck.
Sıradaki come here. Come here baby.
Go ahead. Play God again.
Haydi bakalım bir kez daha tanrı rolü oynayın.
Let's see who you ruined this time.
Tövbe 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 tövbe. Bu sefer kim mahvedeceksiniz görelim. Yani sana ben bir tilt oldum. Burada görevimizi yapmaya çalışıyoruz. Senin kurduğun kelimeye bak. İnfaz. Tasfiye edeyim mi lan seni? Tasfiye edeyim mi lan? Yakışmaz bize. Biz görevimizi yapalım. Oğlum bunda bir şey yok mu lan böyle bir termal kamera, mermal kamera bir şey yok mu? Ben bunu bakarak muayene ediyorum. Bu ne? Boyunda morartılar. Sen şöyle geç bakalım. Karantina hadi yallah.
This has to be a mistake.
Bu bir hata olmalı. Ha, hata hata. İlk belirti, ilk böyle vampirleştiğini, zombileştiğini gördüğün anda sniper'ı bunun kafasına çak, tamam mı? Sıradaki.
I was bitten by a dog.
Bir köpek ısırdı beni.
Not
Zombi değil gerçekten.
a zombie.
Ya bak. Yalan söyleme. Senin yüzünden milyonlarca kişi zarar görebilir. Niye yalan söylüyorsun? Şimdi ben bak göreceğiz bakalım. Aa, ısırık. Isırık izi. Bakalım ısırık izi aynı mı? Ya bu nasıl, ne, bu köpeğin cinsi ne? Ya cinsi ne bu köpeğin? Ya bunun tasfiye edesim var ya. Ya seni şeye gönderiyorum ya karantinaya, senden şüphelendim ya.
For inspection.
Sen tasfiye edileceksin ya. Tasfiye.
So,
Yani şimdi ne? Ya buraya.
Go ahead.
He doesn't show that previous symptom anymore.
Play God again. Let's see who you ruined this time.
Oğlum bu lavuk bıyığı yoktu. Ben bunu bir gün önce bıraktım.
To the block.
Bir günde bıyığı çıkmış. Bu zombi, bildiğin zombi bu. Moruk bu eleman sağlam. Da bu bıyık bir gecede nasıl çıktı ama?
Thank you.
Tools.
Thank you.
Aletler bitleri daha hızlı tespit etmenize yardımcı olur.
It's faster.
Tarayıcıyı alın.
Grab.
Beni yorma öt.
Oh God. I made
Tanrım başardım. Neyi başardın? Daha bir şey başarmadım. Birazdan gelirsin ya. Sıkarım kafa. Gönder bunu. Artı 2050 dolar.
by dog.
Bir köpek ısırdı beni. Zombi değil gerçekten.
Zombie.
Ya bir köpek ısırdı diyenler bu ben direktmen gönderirim abi. Tasfiye.
You guys seem nervous.
Yürü.
Is everything okay?
Yürü. İcabına bak şunun. Gel sıradaki.
Kuralları biliyorum. Eğer hasta olsaydım burada olmazdım. Ya sen kuralları biliyorsun da nasıl biliyorsun acaba? Tasfiye gönder. İcabına bakın. Lütfen bana sadece nerede olduğunu söyleyin. Tedaviye gidiyorsun, tedaviye. Hadi git. Hayatta kalan kişi tasfiye gönderildi. Aa. Lan yanlış kişi tasfiye göndermişim. Bunun ağzında kan vardı. Tasfiye edilecek kişiler arasında ağzında şey vardı. Ya ben yanlış yönlendirdim. Yapacak bir şey yok. Sıradaki gelsin.
I was bitten by a dog, not a zombie.
Büyük köpek ısırdı beni. Zombi değil. Abi köpek ısırdı diyenleri direkt göndereceğim ama seni yine de bir bakacağım.
Prepare your belongings.
Tasfiye. Gönder.
What do you mean special processing?
Özel işlem ne demek? <laughs> Arkandan geliyor özel işlem. <laughs> Oluyor.
Till the evacuation happens, you need to keep an eye on
Tahliye gerçekleşene kadar onlara göz kulak olmalısınız. Yeterli yiyecek ve yer olduğuna emin olun. Bugün üsse odaklanalım.
Make sure there's enough food and space.
Yani diyor ki enfekte olanları da geçirmişsin diyor.
Let's focus on the base today.
Oğlum tamam da neyse onu söylüyorum ben yani. Aletleri tut. Q. Tamam gidelim hadi ya. Üsse odaklanacağım, tamam. Sen direktmen tasfiye.
What do you mean special processing?
Özel işlem ne demek? Özel işlem için özel adam eleman geliyor arkandan. Bakalım buna ne yapacaklar, dur. Özel işlem. Gördün mü? Enfekte birini öldürme. Enfekteymiş bak. Oğlum yani biz bu... Come on. Hadi. Hadi hadi.
I trust you guys, right?
Size güveniyorum ama. Bu yanlış geliyor.
Yes, sir.
Güven, güven, güven. Ben de güveniyorum. Ben de arkamdan gelen elemana güveniyorum. Tek mermiyle bitiriyor. Ne oluyor lan?
Zombie attack. Warning.
Drone'a bağlanma. Savunma. Üssü zombi kümelerinden korumak için bir savaş drone'unun kontrolünü ele almalısınız. Lan üstte zombiler saldırmış. Ne oldu? Ateş! Çok yaklaşmadan ateş edin. Üste yaklaşmadan indirin hepsini. Üste yaklaşmadan hepsini indirin. Acil desteğe ihtiyacımız olabilir. Acil desteğe ihtiyacımız olabilir. Üste yaklaştılar. Yaklaştılar şu anda. Şu an üste yaklaşıyorlar. Benim arkadan ateş etmem lazım. Yani üssün karşısından ateş etmem lazım. Şu an üst ateş altında. Acil destek, acil destek, acil destek. Acil desteğe ihtiyacım var benim lan. Ateş. Şu an çok yoğun bir şekilde zombi saldırısı var.
Bir tane keko da patlatıldı. Zafer, yeah baby, come on yeah baby. Bütün zombiler imha edilmiştir. Görev başarıyla tamamlanmıştır. Operasyon tamam. O zaman bu videoyu burada sonlandırıyorum kardeşim. Gerekli bütün işlemleri yaptık. Bütün zombilerle mücadele ettik. Zombilerle gerektiği gibi güzel bir şekilde mücadele ettik. En son üstümüze bir zombiler tarafından saldırı olmuştu. Bu saldırıyı da çok güzel bir şekilde bertaraf ettik. Zombileri geberttik hepsini. Ve şu anda oyunu sonlandırıyorum kardeşim. Zombi temizliğini yaptıktan sonra videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Güneşlerde çok kalmayın, sıcaklarda kalmayın. Serin kalın, esen kalın. Eyvallah kardeşim. Dikkat edin kendinize.